Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde böyle birkaç kattan oluşan bir bebek yünü var. Çok kalın bir ip değil. Ben bugün bu iple sizler için çok güzel bir model hazırladım. Onu anlatacağım. İpimin rengi çok güzel, açık bir renk. İnşallah daha net anlaşılır, daha güzel görebilirsiniz. Bu ipimin kalınlığına uygun tercih ettiğim şişlerimi göstereyim hemen size. Bugün kullanacağım şişlerim şu şekilde. 3 numara şişim iplerimin kalınlığına göre. Siz de dilediğiniz kalınlıkta ip tercih edebilirsiniz. Ve ipinizin üzerinde belirtilen kalınlıkta şişle örerseniz güzel bir sonuç elde edersiniz. Benim bugün sizin için hazırladığım örnekte arkadaşlar 2 şişle çalışıyoruz. 8 ilmek üzerinden modelimizi kuruyoruz. 4 ilmekte kenar ilmekleri ve kenar boşlukları için atmak gerekiyor. Yani 8'in katı artı 4 ilmek diye düşünebilirsiniz. Ben şimdi bugün 2 dilim üzerinden modeli anlatacağım. Hemen 8, 8, 16, 4 dilimde fazla, 4 ilmekte fazla atacağız. 20 ilmekle başlayabiliriz. Hemen ilmeklerimizi atarak başlayalım. Biraz netleştirelim. 2 ilmek, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 16 iki dilim için şöyle göstereyim. 4 tane de fazla ilmek atıyorum. 1, 2, 3, 4. Yani 8 artı 8 artı 8 artı 4 diyebilirsiniz. 8'in katları artı 4 diye düşünebilirsiniz. Modelimin zemini bu şekilde. Ben şimdi bir sıra düz örgü örerek üzerine modelimi kuracağım. Fakat siz dilediğiniz türde lastik yaparak üzerine modelinizi yerleştirebilirsiniz. Lastiğinizi yapın. Sonrasında model anlatımından devam edin. Ben şimdi bir sıra düz örüyorum. Şu an modelimizin ters yönündeyiz. Bir sıra düz örerek başlayalım. Tüm ilmeklerimi kendi yönüme göre düzden örüyorum bu şekilde. Küçük bir parça halinde yaparsanız daha büyük parçayı hazırlamadan önce modelin eni konusunda da fikir sahibi olabilirsiniz. Çünkü bazı örnekler enine doğru genişleme yapıyor fakat bu örnek kalıp gibi olacak. Genişleme yapmayacak. Tam fikir sahibi olmak isteyenler benim yaptığım gibi küçük bir parça denesinler derim ben. Bu şekilde yapıyoruz. Sonuna kadar tüm ilmeklerimi Düz ördüm. Son ilmeğimi de düz ördüm. Örneğimin bu taraf ters yüzü, diğer taraftan hemen modelimizi kurmaya başlayalım. Modelimizin ilk sırasında arkadaşlar kenar ilmeğimi örmeden geçirdim. Sağ taraftaki şişime 2 ilmek ters, 6 ilmek düz öreceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ilmek düz. Yine 2 ilmek ters örüyorum. 6 ilmek düz. 5, 6. Yine 2 ilmek ters örüyorum. Bir tane de kenar ilmeğimi yine düz ördüm. İlk sıramız bu şekilde. İkişer ilmek kenarlarda ters. Her 6 ilmeğin arasına da yine 2 tane ters örgü yerleştiriyoruz. Buradan arkadaşlar şöyle ipimi biraz saracağım. Diğer yönüne döndük. Bu yönde de ilmeklerimizi, kenar ilmeğimizi örmeden alalım. İlmeklerimizi gördüğümüz şekilde örüyoruz. Düz, düz olanlara düz, ters gördüklerimi ters örüyorum. Şu an modelimizin ikinci sırasındayız. 2 tane ters görüyorum. 6 tane. Pardon, 2 düz, 6 ters, yine 2 düz, yine 6 ters. 6 tane ters ördüm. Yine kenar için 2 tane düz örüyorum. Ve kenar ilmeğimi de düz ördüm. Böylece ikinci sırayı da yapmış olduk. Şimdi üçüncü sıra modelimizi yerleştirmeye başlıyoruz burada arkadaşlar. Burada kenar ilmeğimizi örmeden alalım. 2 tane ters ilmeğimi örüyorum. Şöyle. Burada düz olan ilmeklerimden birincisini düz ördüm. Biraz yakınlaştırsak. Birinciyi düz ördüm. İkinci de arkadaşlar, ikinci sıradaki bir ve ikinci ilmeği şöyle sol taraftan girerek birlikte düz örüyorum. İkisini birden düz ördüm. Şöyle ipimin katı açılmasın, ona dikkat etmek istiyorum. Bunu ördükten sonra iki defa sardım. İki kez sarıyoruz şişimizin üstüne. Sıradaki iki ilmeği de birlikte düz ördük. Yön değiştirmedim ben. Benim ilmeklerimin geliş yönüne göre değiştirmem gerekmiyor. Fakat sizinkinde ters geliyorsa o zaman değiştirmeniz gerekebilir arkadaşlar. Hemen yine yanda bir tanesini düz örüyorum. İki tane ters ilmeğim var. Düz grupta bir tanesini düz ördüm. Yine sıradaki iki ilmeği sol taraftan sağa doğru düz örerek Kesiyorum. İpimin katı açıldı ama düzelttim. Bu şekilde. İki defa doluyorum. Sıradaki iki ilmeğimi de yine düz olarak kesiyorum. İkisini birden. Kenarda kalan tek düz ilmeğimi ördüm. İki tane ters ilmeğim var. Onları da ördüm. Kenar ilmeğimi de düz ördüm. Bu şekilde örneğimizin 3. sırasında modelimizi yerleştirmeye başladık. Şimdi diğer taraftan devam ediyoruz. Kenar ilmeğimizi yine örmeden geçireceğiz. Hemen düz gördüğüm ilmeklerimi düz, ters olan ilmeklerimi ters örüyorum. Fakat arttırma yaptığım ilmekleri göstermem gereken bir yöntemi var arkadaşlar. Şimdi arttırma yaptığımız ilmeklerde ipimiz yine ön tarafta. Şöyle arkadan arkadan geçelim. Şişimizin üstünden şöyle bir dönelim ve ters örelim. Yine arkadan geçelim. Şişimizin üstünden geçelim tekrar ve ters örelim. İlmek sayısı denk gelsin diye iki tane arttırma yaptık ama normal gelişini arttırdığımız zaman, gelişine ters ördüğümüz zaman çok geniş olur buradaki yuva. Bu nedenle gösterdiğim şekilde yapılması gerekiyor. Yine iki tane ters örgüm. Sırada burada iki tane düz, iki tane ters, iki tane arttırma ilmeği var. Arttırma ilmeklerimizi şöyle örmüyoruz. Böyle örerseniz çok geniş olur arkadaşlar. İpimiz kendi tarafımızda. Şöyle şişimizin üstünden geçiyoruz. Çevirdik. Yine ipim kendi tarafımda. Bu şekilde şişimin üstünden geçerek ters ördüm. Yine iki tane ters örgüm ve iki tane düz örgümle kenarda da düz örgüm var. Bu şekilde yapıyorum. Modelimizin şu anda dördüncü sırasını yaptık. Hemen diğer taraftan devam edelim arkadaşlar. Kenar ilmeğimizi örmeden geçiriyoruz. Burada iki tane kenarda boşluk olan ters örgüm var. Onları ördüm. Şimdi arkadaşlar bu sefer düz grupta hemen kenardaki iki düz ilmeği yine sol taraftan girerek düz örüyoruz. Bunu yaptıktan sonra bir defa doladım. Aradaki iki tane düz ilmeğimi düz ördüm. Yine bir kez doladım ve kenardaki iki ilmeğimi de düz bir şekilde kestim. Yani burada 6 ilmek vardı. Yine baktığımda 1, 2, 3, 4, 5, 6 ilmek var. İlmek sayısı değişmedi. 2 tane ters örüyorum. Kenardaki iki ilmeği soldan sağa doğru kestim. Bu şekilde.
Sonra bir arttırma yapıyorum. Aradaki iki tane düz ilmeğimi düz ördüm. Yine arttırma yapıyorum ve kenardaki iki ilmeği de birlikte ilmek sayısını 6 olacak şekilde tamamlıyorum. 2 tane ters örgüm var. Kenar ilmeğimi de şöyle düz örerek bitiriyorum. Örneğimizin 5. sırası. Şimdi dönelim tekrar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 6. sıradayız. Bir tane düz ördüm. Yanında bir tane daha düzüm var. 2 ilmek. Bu sırayı tamamen ters örerek geliyoruz. Fakat biraz önce yaptığımız gibi artırma ilmeklerini yapmayacağız. Tek tek arttırdığımız için normal gelişine şuradan arttırma ilmeğimizi alarak ters örüp devam ediyoruz. Şöyle şuradan hepsini ters örüyorum. Düz olanları da düz gördüklerimi düz, ters olanları ters. Bu şekilde hepsini yapalım. Son ilmeğimi de yine kenar ilmeğimi de düz ördüm. Şöyle minik üçgenler oldu. Örneğimizin 6 sırası tamamlandı. Sonraki iki sırada sadece ters düz örgü yaparak gideceğiz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Ters gördüklerimi ters, düz gördüklerimi düz örüyorum. 6 tane düz var. 2 tane ters. 6 tane düz. 2 tane ters. Kenar ilmeğimi de yine düz ördüm. Şöyle modelimizi 7. sırasını yapmış olduk. Geri dönüyoruz. Bu son sıra 8. Bundan sonra baştan başlayacağız. Kenar ilmeğimi örmeden geçirdim. Yine bu sırayı da düz gördüğümü düz, ters gördüğümü ters örerek tamamlıyorum. Ters örgülerimi 6 tane ters, düz örgülerimi ikişer tane düz olacak şekilde sayısını kontrol ederek gidebilirsiniz arkadaşlar. Kenar ilmeğimi de yine düz ördüm. 8 sırada örneğimizi tamamladık. Şuradan göstereyim arkadaşlar. Şimdi aynı işlemi tekrar yapacağız. Başlangıcını göstereceğim sadece bu aşamada. Sonrasını videonun başından itibaren yaptığımız şekilde görebilirsiniz. Kenar ilmeğimi örmeden geçirdim. 2 tane ters örüyorum burada. Burada kenardaki ilk düz ilmeğimi düz ördüm. Sıradaki iki ilmeğimi birleştiriyorum şöyle sol taraftan. Soldan sağa doğru.
Kestim iki ilmeği birden. Burada iki defa sarıyorum. Hemen yan taraftaki iki ilmeği de birleştirdim. Ve kenardaki düz ilmeğimi de düz ördüm. İki tane ters örüyorum burada yine. Biraz önce yaptığım işlemi aynen diğer grupta da tamamlayacağım. Bir tane düz ördüm. Yanına hemen iki tane şöyle sol taraftan girerek iki ilmeğimi düz örüyorum. Örerken böyle soldan sağa doğru. İlmek yönü önemli çünkü arkadaşlar görüntü için. Bu şekilde yaptık. İki defa sarıyorum. Sıradaki iki ilmeğimi yine düz ördüm tek seferde ve kenardaki düzü de düz ördüm. İki tane ters örüyoruz burada ve kenar ilmeğimi de düz ördüm. Örneğimiz bu şekilde tekrar baştan tekrar ediyoruz. Aradaki 8 sırada tamamladığımız örneğimiz bu şekilde oluyor. Hemen bir parça hazırlamıştım size, onu göstermek istiyorum arkadaşlar. Şöyle 4 dilim üzerinden yaptım. İnşallah beğenmişsinizdir, denersiniz. Özellikle bebek yeleğine uyar, yetişkinler, bayanlar için olan örgülerde düşünebilirsiniz. Her tür örgüye uyacak bir model. Şimdiden yapacaklara kolaylıklar dileyelim. Yapması da çok kolay bence. Ben örnek 8 sıra <laughs> dediğimde benim kardeşim biraz gözü korkmuştu. 8 sırayı ben nasıl aklımda tutacağım tekrar tekrar diye. Ama örnek zaten size gelişi hakkında ipucu veriyor. Hiç böyle tekrar tekrar bakmanızı gerektiren bir model değil. Örneğin bu şekildeydi. İnşallah beğenmişsinizdir. Şimdiden yapacak olanlara kolaylıklar diliyorum. Herkesin ellerine sağlık.